Hi guys, millet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Bull'u 21 rütbe yapacağız. Hemen başlayalım. Tek hesaplaşmaya girdik. Zaten Bull'la bayağı oynamıştım ben. Şu an 20 rütbe. 21 yapacağım. Sandıklara az önce 3 atıyordum. Şimdi 2 atıyorum. Arkadaşlar öldürdük birisini. Arkadaşlar sıkıştırdılar ya. Süper gücümü açıp kaçsam mı acaba? Aynen kaçtık arkadaşlar. Ay Frank var ya. Kesin süper güç atacak. Hala da 9 kişi var arkadaşlar. Ölme ihtimalimiz yüksek. Lan de 2 saattir beni öldürmeye çalışıyor ya. Çok iyi arkadaşlar. İkisini de öldürdük. Ölmek üzereyim ya. Herkes bana sataşıyor. Nani sataşmasa ortaya gideceğim de. Yani bana sataşıyor. Ondan öldü. Çok iyi. Şu an herhalde kazanırız. Evet, birinci olduk. Artı 10 kupa geldi. 5 kupa daha kazanırsak arkadaşlar 21 rütbe yapıyoruz. Sadece 5 kupa kaldı. Sandık toplayacağım. O Sandy var orada. Ben buraya gidiyorum.
Adam hareket etmiyor ben. Ben de öldürdüm işte. Arkadaşlar ben oradan kaçarım diye düşünmüştüm ama o da öyle gittiği için kaçamadım ya. Keşke onu da düşünseydim ha. 3000 3000 vuruyoruz. Ey kaç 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 kaç. Ay Leon da var. Süper gücümü alsam. Ölmedik hala. Dördüncü olduk, yine de iyi. Artı 4 geldi ve arkadaşlar 21 rütbe yaptık. Arkadaşlar buradan büyük kutumuzu da açalım. Arkadaşlar bu arada 12.000 kupa yaptım videosu da gelecek arkadaşlar. Çünkü 12.000 kupa olmama çok az kaldı. Bugünlük de bu kadar olsun. Sonra görüşürüz ve bay bay.